İpi uzatın, uzatın gitsin.
2, 1. Koş. Koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Sen de koş. Tamam mı? Bak sakın durma. 3, 2, 1, koş. Koş.
Öyle olmaz.
Koş.
Ben Çağlayan İlkokulu Müdürü Mustafa Çelik. Hava münasebeti nedeniyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı bugün kutlayabildik. Kutlamamız kapsamında deprem nedeniyle eğlenceye fazla yer veremedik. Yani buruk geçti törenimiz. Hani bunu bir nebze atlatabilmek için programımıza uçurtma şenliğimizi ekledik. Törenimizi okulumuzda yaptıktan sonra burası Çağlayan Beldesi Çayır mevki olarak geçiyor. Çocuklarımızla buraya geldik. Uçurtmalarımızı daha önceden çocuklarımızla birlikte öğretmenlerimiz kurmuştu. Uçurtmalarımızı sponsorların desteğiyle aldık. Şu anda da çocuklarımız burada uçurtmalarını uçuruyorlar.
Aç aç aç.
Ulaş aç ipi aç. Ulaş ipi aç.
Aç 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 aç.
Aç! Nereye gidiyorsun Ali Eren? Ali Eren nereye gidiyorsun Ali Eren?
Ne yapıyorsun sen burada şimdi?
Uçurtma uçuruyorum.
Güzel mi?
Güzel.
Öğrendin mi uçurtma uçurmasını? Kiminle geldin?
Buraya geldik, uçurtma uçuralım.
Bir dakika dur abla geçti. İpini aç.
Kızım olmadı. Koş. Anam! Rüzgar geldi.
Bekle biraz.
Aradan git, aradan git, aradan git. Koş, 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 koş.
Tutsa birisi uçurur.
Uçurtma mı uçuruyorsun? Uçurabildin mi?
Uçuramadım.
Neden?
Çünkü uçmuyor.
Ama neden uçmuyor?
Koşamıyorum ki.
Rüzgar da yok.
Burcu uçuruyor. Bıraktı çocuk.
Uçurtma için.
Uçurabildin mi?
Az da olsa uçurdun değil mi?
Yeni mi öğrendin uçurtma öğrenmesini, uçurtmasını?
Evet.
Arkadaşların uçurabildi mi?